Diyarbakır'ın bir ilçesinde daha koronavirüs vaka sayısı sıfıra indi. Koronavirüsün pik yaptığı dönemlerde vaka sayısının %45'lerde olduğu Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde son bir hafta içinde vaka sayısı sıfıra indi. Mezralarla birlikte 198 köye sahip olan 120 bin nüfuslu Bismil ilçesinde koronavirüs vaka sayısı sıfıra indi. Denetimler, jandarma ve zabıta ekipleri ile filyasyon görevlilerinin çalışmasının ardından koronavirüs vaka sayısında sıfırı gördüklerini kaydeden Bismil Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Hamza Türkmen, "İnşallah bize rehavet oluşturmadan, çalışmalarımıza devam edeceğiz. Sıfır sayısında istikrar sağlayacağımızı düşünüyoruz. Şu anda Bismil Devlet Hastanemizde yatan bir pozitif hastamız var. Bismil Devlet Hastanesi'nde inşallah yeni vakalar görmeden bu pandemiyi atlatacağız. Haftalık bazından ortalama %97 bir başarı sağladık. Salgın sürecindeki kısıtlamalara uyan Bismilli kardeşlerime de ayrıca teşekkür ediyorum, dedi.